İyi akşamlar öğretmenim. Bugün limon sirkesi yapıyoruz. Başlayalım limon sirkemize. Yapıyoruz, kabımızın içine dökeyim dakika. <laughs> Kaydı.
Tamam, çok fazla sıkmana gerek yok. Koy, at onu, at içine.
Attım.
Evet, diğerlerini de o şekilde yapacaksın.
Tamam anne. 2 saat.
Tamam, çok sıkmana gerek yok kızım.
Acıyor. Anne, yapmasaydın öyle.
Hadi kızım.
Sıkayım dur dakika. Anne yapma. Çok oluyor ama. <laughs> Yanlış yapmışım. Sallayacağım anne, bir dakika. Ay, gitti.
Annem o kadar büzdürmene gerek yok. Hı.
Neyse.
Tamam, hadi yap.
Tamam anne.
Onu dikkatlice koyalım ama. Elini çek. Şöyle. Tamam, sen diğerini al.
Tamam. 2 tane kaldı. 3 tane kaldı sadece. Sonra yıkayacağız. Dakika.
Tamam, o kalsın, o sığmayacak çünkü diğer kapı. Tamam.
Bir dakika, bir dakika oldu. Bir tane sar mı? Hepsini yaparım sar.
Su ekleyeceğiz ya kızım, olmaz öyle.
Hı?
Su da ekleyeceğiz ya, olmaz bir tane.
Tamam.
Suyunu ekle.
Şimdi ekleyeyim.
Pardon, önce sirkeni dök. Sirkeni dök önce.
Sirkem burada.
Dikkatlice. Evet.
Nereye?
İçine. Tamam. Sonra bir tatlı kaşığı şekerimi.
Bunundaki mi?
Yok, direkt içine döksen daha iyi olur.
Hepsi mi?
Evet, hepsini dökeceksin.
Su.
Evet, şimdi suyu koy.
Kaç lira?
Kaç litre, <laughs> kaç litre kızım?
Kaç litre?
Yavaş yavaş dök. Hepsini dökeceğiz.
Hop. <laughs> Oldu mu?
Dur. Biraz karıştıralım. Evet.
Ben karıştırabilir miyim?
Tabii.
Ama karıştırmıyor ki.
Batır. Ben yardımcı olayım.
Tamam, anladım, anladım.
Şöyle. Tamam.
Dökmesin diye tutayım, sirkem oluyor.
Hı. Evet. Şimdi daha dikkatli alta doğru, alta doğru.
Şöyle mi? Biraz şeker var.
Hepsini dök kızım.
Şeker var diyorum.
Tamam, hepsini dökeceksin.
<laughs> Kaldı içinde.
Tamam.
Bendeki mi anne? Ver. Sıkıştı.
Tamam.
Uy, gitti soy.
Tamam. Şimdi şu bezi, tamam.
Şu ben ne yapayım?
Bezi ağzına kapatacağız şu şekilde.
Ama ıslanır.
Önemli değil. Tamam. Lastiği unutmuşuz. Lastik getireceğiz şimdi. Sirkemiz bitti, öğretmenine teşekkür et.
Teşekkür ederim öğretmenim. Şey taktığımda gösteririm, olur mu? Sirken çok eğlenceliydi. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. 2 yıl sonra şeyde görüşürüz uzaktan eğitimde. Öpüyorum seni. Elev yapacağım bir de.